Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat üç buçuk suları. İkindi vakti. Dayanamadım. Limana geldim. Sargan deneyeceğim. Bakalım inşallah güzel aksiyonlar yaşarım. Güzel bir video çekerim. Merada birkaç tane abimiz var. Balık alıyorlarmış. Tek tuk. Bakalım göreceğiz ne var ne yok. Şimdiden bana rastgele. Hamsi teknelerinin limana verdiği zarar. Yağmurdan kaçanlar ve kaçamayanlar. Islanmayı göze alanlar. Selamun aleyküm. Rastgele. Rastgele. Hoş bulduk. Var mı hareket? İnşallah olur. Rastgele. Bakalım bizim kocaman nerede? Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok abi?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. İpekle yine öyle böyle çıkıyor. Sargan.
İyi, güzel.
Ama e, sabahleyin balık güzeldi.
Öyle gördüm resimleri.
Yani sabah, sabahleyin balık güzeldi. Gel buradan atabilirsin istediğin yerden. Yanında orada yer var. Düz taş var.
İyi.
İstek sene yani gel. Ne yaparsan de, dene.
Aksiyon görmeye geldim.
He, yani ipe, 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 ipeğin yoksa ipeğin.
Balıktan ziyade aksiyon gör. Hadi bismillah diyelim.
Hey yaşa. Alamadı onu. Hey yaşa. Hareket var.
Hadi bu iyi.
Hey yaşa.
Erkeklere bak.
Güzeldi. Hadi be. Hey yaşa maşallah. Hareket var. Balıklar bana hoş geldin dedi. Ha, küçük balıklar vuruyor. Hadi oğlum. Yapıştır. Geçen hafta bir tane aldım Güral abi.
Evet.
Biz, eşim tepsi yapıyordu. Şeyden, e, Karagöz'den. Gittim koydum onu Karagöz'ün içine. Öyle güzel oldu ki.
Bak ben tadını aldım.
<laughs> Hem de nasıl? Gel. Gel oğlum. O kalama açacak az daha zorlasa. Maşallah. Yapıştır. Yapıştır. Düşer misin? Ben... Ay ay ay. Ey, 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 ey. Maşallah, maşallah. Çok güzelsin. Mahvettin ipeği.
Şey yap, bir şey yapalım. İpek verirsin.
Bırak ipeği mi? Sen nasıl büyüyorsun ya? Boyutlar güzel abi.
Öyle düştü güzel olur. Sen de çok fazla.
Ya bundan beş tane düşse yeter ya bir tepsilik. Olurum onun fosforuna.
Evet. Kardeş orada ipek var. İstediği kadar kullan.
Eyvallah abi, eyvallah. Sargan güzel.
Devam. Abi büyüğü de vurdu mu bırakmıyor ya.
Gel ben
Yapıştır. Atla. Yap oğlum. Peşinde peşinde. Alamadı yine abi. Aha aldı. Aldı.
Kameranı açın.
Aferin sana. Güral abi seninkinin peşinde de var.
Bak bak.
Alacak ona, binecek ona.
Bak bak.
Ey yaşa. Siz ne güzelsiniz böyle ha? Siz ne güzelsiniz böyle. Çok güzel.
Yavaş yavaş yavaş. Beş beş var. Beş
Yok yok. Ee, balıktan çekerken <laughs> kesildi misina. İpek artık beni atma diyene kadar o ipek atılacak. <laughs>
Biraz şey yapalım.
Yapıştır oğlum, hadi bakalım. Neredesin?
Hadi bakalım, hadi bakalım, gelin bakalım. Yine kayboldular. Aha, aha yapıştı, aha yapıştı. Aha yapıştı son anda.
Yok dedin ama o biraz seni bırakmadı.
Bırakmadı beni. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Seriye bağladı maşallah.
Hadi hadi devam devam devam. yetmiş beş bırakmadı.
Abi ipek de ipek çıktı ama ha.
İpeği mi? İpeği mi? Artvin ipeği.
Son anda vurdum he maşallah sana. Nasıl?
Ya orada güvendim.
Yok abi, kötek olayı yani o ambiyansı yaşaman lazım.
Çok edip de vurdu mu tamam.
Geçen Değirmendere'de bir kötek çekti. Ali abinin oltasını, o spin yapıyordu. Oltayı çıkardım sudan. Attı oltayı suyun içine. Girdim on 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 beş metre içeri girdim. Su bulanık, nere bastığımı bilmiyorum. Benim amacım oltayı kurtarmak. Baktım ki balık onda. beş dakika mücadele ettik, kenarda çıktı. Kancadan çıktı. Gel buraya. Bayağı uzak vurdu abi. Bayağı uzak vurdu. Yok yok, geliyor. Bırakırsa o kazanır. O da kazanacak ara sıra. Hep yukarı olmaz. Mücadeleyi kazanan balığı tebrik edeceğiz.
Şu an sana bakamayacağım telefon. Hadi oğlum. Abi durdurdum onu, daldı kaldı onunla. Telefonu cebimden alayım dedim. Kaldı onda, kendi vurdu ona, hiç sarmıyordu. Ey yaşa. Peş peşe maşallah. Herkeste var. Maşallah. Karıştır oraları. Ey yaşa. Oo, ne basıyor be. Hadi oğlum. Nazlanma, gel. Gel kaldır gel buraya. Ey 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 yaşa. Güzel karıştırdın oraları. Hadi bakalım. Ohohoho. Müthiş. Harika balık. Çıkaçtın ha. Ey yaşa. Gel bayım poşetimi. Geliyor. Aksiyonunu yapa yapa geliyor. Ho ho. Ne asılıyorsun sen be? Bakalım geliyor mu? Aha çıktı mı? Çıkmadı. Oo. Ey yaşa. Sana.
Hey yavrum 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 yavrum. Sen ne haber ya? Seni incitmeden nasıl salacağız? Sana nasıl bir iyilik yapacağız? Ona bir iyilik yap. Adına seni salacağım. Şu ipi senden düzgün bir şekilde çıkarmam lazım. Evet. Ona bir iyilik yap. Hadi bebeğim, büyü de gel. Seni ufaklık seni. Seni ufaklık seni. Çıktın mı? Aferin sana. Çıkmadın mı? <laughs> Yavrum dur. Dur, fazla zedelemeyeyim seni, dur. Dur dur. Ona bir iyilik yap. Bunların büyümeye hakkı var. Trofo ol gel. Çinekoplara yedirme kendini. Evet. Güral Karadeniz. Bugün yine resitalini yaptı. Ey yaşa, ey maşallah. Şöyle yaklaşalım. Şu boyutların güzelliğine bakın ya. Şu boyutlara bakın. Maşallah. Ellerine sağlık abi.
Hadi çok sağ olasın. Görüş, gö- gö- Teşekkür ederim.
Seninle av yapmak güzeldi.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah. Hadi sana rastgele.
Sağ olasın abi. Evet arkadaşlar, hava karardı. Avımı sonlandırdım. Zaten maksatım Vakfıkebir'in gülü Güral abiyi çekmekti. Sargan tutarken. Ben de denemeler yaptım. Güzel sonuçlar aldım. Şöyle balıklar fena değil, boyutlar fena değil. Evet arkadaşlar, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Daha güzel videolar çekmek için. Böyle bana şevk verin, heyecan verin. Aksiyonumuz, kalama sesimiz, heyecanımız eksik olmasın. Herkese rastgele.